Yeni videoma hoş geldiniz. Şu anda Ankara Eryaman bölgesinde tren garındayım. Biliyorsunuz İstanbul'a gideceğiz. Önce şu camları kapatayım. Biliyorsunuz ki İstanbul'a gideceğiz ama ben biletimi Ankara Gar'dan aldım. Ankara Gar'da biraz bize uzak kalıyor. Öyle olunca da dedim hani Eryaman dümdüz yol. Buraya daha kolay bir şekilde ulaşırım. O yüzden geldim sordum. Buradan da binebiliyormuşum. Herhangi bir sıkıntı yok. Aslında biliyordum ama emin olmak istedim. Hani durmaz etmez, buradan yolcu olmaz falan. O yüzden teyit etmek istedim. Burada da duruyormuş. Ben de dedim ki buradan binelim. Bir de e, buraya nasıl geleceğimi <laughs> düşünüyordum. Ondan sonra dedim ki en güzeli arabayla gelmek. Çünkü sabahın köründe çıkacağız zaten. Hani o telaşla işte taksiyi çağır. Bir de bizim orada taksi gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Bazen gelmeyebiliyor. İşte on beş yirmi dakika bekliyoruz. Zaman kaybı olmasın. Direkt otoparktan ineriz. Burada otopark varmış. Arabayı da buraya park ederim diye düşündüm. Ee, ondan sonra bunların bilgisini aldım. Şu anda da saat kaç? İki buçuğa geliyor. Benim de iki saat bir zamanım var. Ee, ne yapsam diye düşünüyorum. Kendime bir kahve ısmarlayayım. <laughs> Olmazsa gideyim bir kahve içeyim. Sonra e, dört buçukta da zaten Sinan'ı alıyorum. Oradan da direkt Sinan'a geçerim. Zaten ben A V M'ye varıncaya kadar bir on beş yirmi dakikada geçecek zaman. Öyle beraber gidelim o zaman. Bakalım bugün neler yapacağız. Ufaktan böyle valiz hazırlığına başlayacağım. Bugün ne götüreceğim onlara bir karar vermek istiyorum. Çünkü cuma günü de bir yere davetliyim. <laughs> Kahvaltıya gideceğim. Öyle olunca dedim ki bugün artık bütün işlerimi bugün ve yarın halledeyim. Cuma'ya bir iş bırakmayayım. Cuma'da sadece işte banyo işimizi yaparız. Akşam e, Sinan'ın çantasını hazırlarım. Kendi çantamı hazırlarım. Öylece gideriz. Ben çok heyecanlıyım. Gerçekten <laughs> İstanbul'a gideceğim için. Sizlerle de bol bol video paylaşmaya çalışacağım. Çekmeye çalışacağım. Yalnız gezeceğim. Ee, önemli değil benim için. Önemli olan yani hava değişikliği olsun. O İstanbul'un e, manzarasına karşı bir kahvemi çayımı içmek istiyorum. Yemeğimi yemek istiyorum gerçekten. Çok özledim. Ee, yaklaşık şöyle söyleyeyim. Sinan üç buçuk yaşında. Onun öncesinde bir buçuk sene, iki sene desek. Yani beş senedir falan gitmiyorum. Öğrenciyken en son gitmiştim. Öyle bakalım, hadi e, o zaman yola çıkalım. Ben de arabayı kötü bir yere park ettim. <laughs> Hemen çıkacağım diye.
Günaydın. Biz yolculuğa çıktık. Şu an tren garına geldik. Bavulu ayarladım. Orta boy ama rahat rahat geniş geniş sığdı. Bir tarafına Sinan'ın eşyalarını koydum. Bir tarafına da kendi eşyalarımı. Onu oradan çantadan çıkarıp vereceğim Sinan'a. Gel oğlum şuradan gidelim. Biraz erken çıktık. Ee, erken kalkınca dedim artık beklemeye gerek yok. Gidelim. Hemen giriş yaparız. Gel oğlum.
Kahvaltı yapalım, tamam mı? Trende. Ben sana tost yaptım. Sütünü de aldım. Tamam mı? Trende yeriz.
Çekme.
Çilekli süt de var, muzlu da var. İkisini de aldım. Sen hangisini istersen onu yersin.
Hiçbir şey istemiyorum.
Nasıl?
Hiçbir şey istemiyorum. Ben uçacağım. Bir. Anne polis polisini öyle bırakar mısın?
Bırakayım. Oo. Trenden indik ve ben bavulumla gidiyorum. Sinan'ı babasına emanet ettim. <laughs> Başıma gelenleri anlatırım. Şimdi karşıya geçeceğim için şimdi karşıya geçeceğim. O yüzden e, vapurla geçeceğim için oraya gidiyorum. Adresi öğrendim. Birazcık yürüyeceğim. Zaten zamanım <laughs> var. Hiçbir yere acelem yok.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm
Sonunda otele gelebildim. <laughs> Başıma neler geldi onları sizlerle paylaşayım. Öncelikle biz yanlış istasyonda inmişiz. E, normalde Söğütlü Çeşme'de inecektim. Bir indim baktım. Neresiydi? Şu an hatırlamıyorum. Neyse yanlış durakta inmişiz. Dört tane durak daha gitmemiz gerekiyormuş. Sonra Marmara'ya bindik. Tekrar Söğütlü Çeşme'ye gittik. Ha, Bostancı durağında inmiştik yanlışlıkla ama ben hiç farkında değildim. Sonra işte babasını aradım, dedim biz geldik. O diyor ben geldim. Sonra bir baktım biz Bostancı'dayız. Neyse sonra tekrar Marmara'ya dediğim gibi gittik. Sinan'ı teslim ettim. Sonrasında benim karşıya geçmem <laughs> gerekiyordu ve geldim otele yerleştim. Şöyle bir şey geldi başıma. Eminönü'nden normalde otele bir buçuk kilometre gösteriyordu. Ben dedim ki ya yürümeyeyim şimdi. Baktım böyle hani Fatih otobüsleri var. Dedim buna biner giderim. Bir yandan da navigasyonu açtım çünkü bildiğim bir yer değil. Hiçbir yeri bilmiyorum. Sonra baktım yok iki buçuk kilometre daha böyle Fatih falan yok ortada. Uzaklaştık.
Öyle olunca işte ilk durakta bastım ve indim. Sonra ne oldu? İki buçuk kilometre yürümek zorunda kaldım. Önemli değil. Zaten buraya hani gezmeye geldim ama bugün e, tüm günüm yolda geçti. Şu an saat kaç biliyor musunuz? beş. E, telefonumun şarjı bitti. O yüzden hani otelde biraz beklemek zorundayım. En azından birazcık şarj edeyim. E, kameramı getirmedim. Kameramı getirseydim bilgisayarımı da getirmek zorunda kalacaktım. Yani onları da taşımak istemedim açıkçası. Hem güvenlik açısından hem de e, dedim neyse kendime ağırlık yapmayayım. Bilgisayar çünkü el çantası yapmam <laughs> gerekiyordu. Sizlere bir özet geçeyim istedim. Bir de Instagram'dan <laughs> çok soruldu. Sinan'la beraber yolculuk nasıldı? Ya aslında şöyle, Sinan için ben bilet almadım. Çünkü biliyorsun hani küçük çocuklar otobüste aslında trende bilet alınmıyor. E, tabii ki bunu hem maddi açıdan da düşünmek gerekiyor. Sinan için ayrıca bilet almış olsaydım ayrı koltukta Sinan çok daha rahat etmiş olacaktı. Onu söyleyeyim. Yani eğer yolculuk yapıyorsanız yani yanınızda bir tane boş koltuğunuz olsun yani çocuk için bence. En azından onlar için böyle yüzde elli indirimli bilet oluyor. Mesela dönüşte de alamayacağım çünkü yer yok yani. Olsaydı mesela Sinan için ayrıca bir koltuk almak isterdim açıkçası. Yoksa kucakta olmuyor. Ee, Sinan da çok sıkıldı. İşte yere inmek istiyor. Boş bir alan istiyor. Oynuyor mesela aslında oyuncaklarıyla. Ama oynayacak alanı yoktu. Ee, bir de ben aklınızda bulunsun, eğer hızlı trenle yolculuk yapıyorsanız masalı bölümler oluyor. Karşılıklı böyle dört tane masalı. O en azından birazcık daha iyiydi Sinan için, onu söyleyeyim. Yanımda boş olsaydı Sinan çok güzel bir şekilde aslında vakit geçirecekti. Yine beni zorlamadı. Ha, bir de şunu söyleyeceğim. Bizi tuvalet çok yordu. <laughs> Sanırım dört ya da beş kere tuvalete gitti. Zaten dört buçuk saatlik bir yoldu biliyorsunuz. Ee, Sinan böyle karnım ağrıyor, yok çişim geldi, işte gidiyoruz hiçbir şey yok falan, böyle geri dönüyoruz. Ondan sonra e, öyle olunca da ben, ben yoruldum. Yorulma sebebim de aslında hijyen. Oğlum oraya dokunma, işte yok işte tuvaleti temizle tekrar şey yap falan filan derken sürekli bu şeyin içerisinde e, gittik geldik ve gerçekten bir saatimiz tuvalette geçmiş olabilir, öyle söyleyeyim. Sanırım biraz da hani ilgisini çekti orada böyle işte örnek olarak e, burası el yıkama bölümü, burası şey falan farklı ya, böyle uçaklardaki gibiydi hızlı trende de. Öyle olunca çocuğun dikkatini çekti, anne bu ne o ne falan, işte ellerini yıkıyorum, oğlumu dokunma, bir bakıyorum kapı kolunu tutmuş falan, tekrar elini yıkıyorum. E, o açıdan birazcık yoruldum. Yoksa hani gerçekten çok sakin bir şekilde hani yolculuk da yapılırdı. Ama tek başına hani e, Sinan'la beraber trene bineyim, yolculuğa gideyim desem muhtemelen daha çok yorulurdum. Aslında şunu söyleyeceğim. İstanbul'da yorulurdum. Başka bir e, şehre gidecekseniz örnek olarak Eskişehir'e falan yorulmazsınız. Çünkü orada taksiyle çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Burada ne taksi mümkün değil ya, adım atılmıyor.
Ve trafiğe baktığım zaman şunu söyledim. Ben asla burada araba kullanamam herhalde diye düşündüm gerçekten. Tabii ki bu kısımlar eminim ki böyle kalabalıktır. Hani sizin yaşadığınız özellikle Anadolu yakası belki bu kadar kalabalık değildir. Tam olarak bilmiyorum, <laughs> emin değilim. Ama dediğim gibi gerçekten hani <laughs> emin değilim burada mesela ben yaşayabilir miyim düşünüyorum yani. Öyle, daha fazla uzatmayayım. Ee, şimdi çıkacağım dışarıya. Ben yemek yemedim. Sadece işte bir tost yemiştim, bir kahve içtim. Onlar beni kesti. Hızlıca çıkalım. Telefonum zaten şarj olmuştu. Dışarıda görüşürüz. Yemeğimi yedim. Daha sonra <laughs> sahile yürüyüş yapayım dedim. Yemek de biraz ağır geldi bana. Şu anda bildiğiniz buraya ayaklarımı uzatmışım. <laughs> Manzarayı sahile izliyorum. Bir buçuk kilometrede buraya yürüdüm. Bir de bunun tabii ki dönüşü de var. Düşünün artık. Çok güzel ya gerçekten. Yani İstanbul'un sadece bu sahili yeter gerçekten. Ama şehir inanılmaz kalabalık. Turistler o kadar fazla değil. Sanki yerler daha fazla gibi geldi bana ama tabii turistler de var. Şimdi Avrupa yakasındayım. Anadolu yakasına geçeceğim. Bu arada burada Mısır Çarşısı'nı gördüm. Ve aklıma geldi. Annemler Mısır Çarşısı'nın burada bir otelde kalmışlardı. Hatta şu ara sokakları falan hatırlıyorum. Şu anda karşıya geçeceğim. Bir kahvaltı yapacağım ama e, eğer ki dönüşte fırsat bulabilirsem muhtemelen buradan geçeceğim. O zaman da e, Mısır Çarşısı'na uğrayabiliriz. Güzel şeyler gördüm sanki. Tabii fiyatları bilmiyorum ama genelde hani turistler için yapılıyor biliyorsunuz fiyatlar. <laughs> Bakalım dönüşte bir uğrarız. Karşıya geçeceğim, bir kahvaltı yapmayı planlıyorum. Ondan sonra da bir buluşma yapacağım takipçilerimle. Instagram'dan yazdım, YouTube'dan da e, durumda paylaştım. Oradan da görenler olduysa, çünkü güncel video olmadığı için hani paylaşamadım. Dün böyle hani <laughs> çok fazla talep gelince böyle bir buluşma ayarlayalım istedim. E, o yüzden <laughs> dediğim gibi e, bir dahaki sefere inşallah hani kanalımda da yayınlarım. Plansız bir şekilde oldu. Ama yine de durumda paylaşmaya çalıştım. Hani gören olursa e, Kadıköy'de Boğa Meydanı'nda buluşacağız. Oradan görürler diye düşündüm. O zaman ben gideyim, kolum yoruldu. Görüşürüz. Şöyle bir şey göstereceğim size. Denize atılan bütün artıkları gördüğünüz gibi makine topluyor. Ve o kadar çok ekmek ve simit kırıntısı var ki. Şöyle bakar mısınız? Yani hele bu taraf, yani balıklar yesin diye muhtemelen atılıyor ama e, yenmiyor. Böyle sular kirlenmiş sadece. Vapura bindim. Şu anda Saat dokuz otuz yedi geçiyor. Eminönü'ne geldim. Burada bir tane takipçimle karşılaştık. Onunla bir konuştuk, görüştük. Şimdi e, sanırım burası Mısır Çarşısı. Ben hani giderken söylemiştim sizlere Mısır Çarşısı'na uğrarız diye. Çok kalabalık ama e, uygun fiyatlıymış. Yani şöyle söyleyeyim, kuru yemişinden tutun kahvesine kadar sadece çok sıra vardı. O yüzden hiç beklemek istemedim. Şöyle göstereyim sizlere. Kuru meyvelerden tutun kahveler, işte oyuncaklar, hediyelik eşyalar, her şey var burada. Birazcık da gösteririm. Zeytinyağı var <laughs> herhalde.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.